Kalbe huzur ve insana mutluluk veren dua. Yakarışım ve dualarım ancak sanadır Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamberimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Ya iddeti inde şiddeti, ya recai inde musibeti, ya münisi inde vahşeti, ya sahibi inde gurbeti, ya veliyyi inde ni'meti, ya kâşifi inde kurbeti, ya gıyâthi inde iftigari, ya melce'i inde izdırari, ya mu'ini inde fezai, ya delili inde hayreti. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman, hallisna minen nar. Ey dara düştüğümde imdat edenim ve dayanağım, darda ve sıkıntıda bırakma beni. Ey musibet anında ümit kaynağım, bela ve musibet anında ümit ver bana. Ey yalnızlık ve kimsesizlik anımda huzuruyla bana dost olan, dostluğunu daim eyle gönlüme. Ey gurbet ve yalnızlık anımda rahmet, hıfz ve himayesiyle bana sahip çıkan, bütün şerlerden koru beni. Ey sahip olduğum bütün nimetler, yalnız kendi kudret ve rahmetinin eseri olan sahibim, nimetlerini eksik etme üzerimden. Ey keder ve sıkıntılarımı gideren, ey muhtaç olduğumda bana yardım eden kurtarıcım, ey sıkıntılı ve zor durumlara düştüğümde sığınağım, ey korkulu anlarımda bana yardım eden, ey hayret ve şaşkınlığa düştüğümde bana yol gösteren Rabbimiz, Sübhansın ya Rab, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, eman ver bize, koru bizi cehennemden.
Allah'ım, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlerde şöyle buyuruyorsun. Şüphesiz Allah dilediğini saptırır, kendisine yöneleni de doğru yola eriştirir. Onlar, inananlar ve kalpleri Allah'ı anmakla huzura kavuşanlardır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Allah'ım, bizi sana yürekten iman eden ve senin öğüt ve uyarılarla dolu Kur'an'ın sayesinde akılları ve kalpleri doyuma ulaşan, huzura kavuşan kimselerden eyle. Bizi Kur'an'dan daha açık, daha ikna edici bir mucize olamayacağını bilen ve kalpleri ancak onunla tatmin olup sükunete kavuşan kullarından eyle. Biz iyi biliyoruz ki kalpler ancak senin zikrin ve Kur'an'ın sayesinde şüphelerden arınır. İnkar ve nifak hastalıklarından, ruhsal çalkantılardan kurtulur ve gerçek anlamda mutluluk ve huzura kavuşabilir. Allah'ım, bizi seni zikreden kullarından eyle. Bizi bela ve musibetlerden koru. Allah'ım, Ra'd suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. İnanan ve salih amel işleyenler için mutluluk ve güzel bir dönüş yeri vardır. Allah'ım, bize iman ederek halis niyet ve amaçlarla İslam esaslarını hayata geçirmeyi, meşru ve helal yollarda verimli çalışarak rızkımızı kazanmayı nasip eyle. Allah'ım, salih ameller işlemeyi, güzel, aydınlık bir ömür sürmeyi bize ihsan eyle. Ey Rabbim! Kırıklarımı senin lütuf ve şefkatinden başka bir şey onaramaz. Fakirliğimi senin teveccüh ve ihsanından başka bir şey zenginliğe dönüştüremez. Korkularım ancak senin vereceğin güvenceyle kaybolup gider. Beni zilletten kurtarıp aziz kılacak tek güç de senin saltanatındır. Arzu ve umutlarımı senin fazlından başka bir kimse bana ulaştıramaz. Senden başka ihtiyaçlarımı giderebilecek bir güç ve kuvvet sahibi yoktur. Hacetimi senden başka kimse karşılayamaz. Umduklarıma bir tek senin fazlınla nail olabilir. Taleplerimi de yalnızca senin sonsuz hazinelerinden karşılayabilirim.
Allah'ım, sıkıntılarımı yalnız senin rahmetin, karşılaştığım meşakkatleri de bir tek senin şefkatin giderebilir. Susuzluğumu sana kavuşmaktan başka bir şey gideremez. Ateşimi senin likandan başka bir şey söndüremez. İçimdeki yangın ancak sana mülaki olmakla, sana kavuşmakla söndürülebilir. Aşk-ı şevkime teselliyi de sana yakarışta, sana dua etmekte bulabilirim. Sana olan iştiyakımı senin yüzüne bakmaktan başka bir şey gideremez. Üzüntümü senin rahmetinden başka bir şey gideremez. Derdime senin şefkatinden başka bir şey çare olamaz. İstikrarsızlığımı sana yakın olmaktan başka bir şey istikrara dönüştüremez. Yakınmamı, tasalarımı ve içimdeki harareti senin rahmet ve şefkat esintinden başka bir şey gideremez. Hastalıklarımı senin rahmet tecellilerin ve dermanından başka bir şey iyileştiremez. Gamımı, kederimi sana yakınlıktan başka bir şey yok edemez. Yaralarımı da senin mağfiretinden başka bir şey iyileştiremez. Kalbimin pasını da senin affından başka bir şey cilalandıramaz. Göğsümün vesvesesini senin emrinden başka bir şey gideremez. Allah'ım, ey arzu edenlerin arzusunun sonu, ey isteyenlerin isteğinin nihayeti, ey talep edenlerin talebinin sonu, ey salih kulların dostu, ey korkanların güvencesi, ey çaresizlerin davetine icabet eden, ey ihtiyaç içinde bulunan gönüllere icabette bulunan, ey yoksulların sermayesi, ey felakete uğrayanların hazinesi, ey fakir duruma düşenleri görüp gözeten, ey dertlilerin derdine yüce katından dermanlar gönderen, ey inayetiyle yardım talebinde bulunanların imdadına koşan, ey fakirlerin ve düşkünlerin ihtiyaçlarını gideren, ey kerimlerin en kerimi ve ey merhametlilerin en merhametlisi yüce Rabbim! Senin huzurunda boyun büküyor ve maddi manevi ihtiyaçlarımı sana arz ediyorum. Yakarışım, niyazım ve dualarım ancak sanadır Allah'ım.
Yalnız senin karşında eğilirim, yalnız senden isterim ve yalnız sana yalvarırım. Senden gönlümü Rıdvanının esintisinden bana ulaştırmanı, onun vereceği serinlikle beni ferahlatmanı, lütuf ve nimetlerini bana kesintisiz olarak devam ettirmeni istiyorum. İşte huzurundayım. Şimdi ben senin kerem kapının önünde durdum. Yüce katından geleceğini ümid ettiğim iyilik ve cömertlik esintilerine kendimi verdim. Sapasağlam bir ip olan kitabın Kur'an'a sarıldım. Asla zarar verilemeyecek bir kulp olan İslam dinine sımsıkı sarıldım. Ey Rabbim! İki kelimeyi bir araya getirip sözünü anlatamayan ve ameli az olan bu zavallı kuluna merhamet et. Ona hesapsız ihsanla bağışta bulun. Bol nimetlerinden onu da nasiplendir. Hiçbir gölgenin kalmadığı o günde onu da kendi gölgene al. Her şeyi kuşatan gölgenin altında onu koru. Ey hayrı çok olan, bağışı tükenmeyen, her türlü şeref ve fazileti kendisinde toplayan, işleri övülmeye layık affedici kerim Rabbim! Ey güzel olan ve her şeye güzellik veren, cemil olan Rabbimiz! Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım! Dualarımızı kabul eyle. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin Rabbin, kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli takipçilerim, kalbe huzur ve insana mutluluk veren bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim istifade eden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.